Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlerle yeni bir maratona başlıyoruz. Aslında ben bu maratona başladım. Hatta şu an 3. günü bitirdim galiba ama videoyu çekmeye anca fırsat bulabildim. O yüzden şimdi okuduğum yere kadar birazcık konuşacağız. Ama ne okuyorum? Zaman Yolcusunun Karısı kitabını okuyorum. Bu kitabın filmi var, bir de dizisi varmış. Ben bunu bilmiyordum. Şimdi ben bu kitabı okuyacağım önce. Ondan sonra filmini ve dizisini de izleyeceğim. Bu maratonda hepsini bulabileceksiniz. Aslında ben bu kitabın filmini daha önce izlemiştim ama çok uzun yıllar oldu izleyeli ve çok fazla hatırlamıyordum. Sadece romantik olduğunu ve çok sevdiğimi hatırlıyordum. Fakat şu anda kitabı okurken aynı şeyleri hissedemiyorum. Şu an sayfa 208'deyim. Buraya kadar birazcık kitaptan bahsedecek olursam. Öncelikle bir giriş kısmı var kitabın. Şöyle göstereyim. Böyle bir giriş kısmı yapmışlar kısaca. Ne olduğunu anlatıyor burada. Şimdi burayı okuduğunuzda gerçekten inanılmaz romantik geliyor insana ve iki taraf için de çok üzülüyorsunuz. Baş karakterimiz Henry. Henry'nin genetik bir rahatsızlığı var. Belli olmayan zamanlarda, belli olmayan tarihlere yolculuklar yapıyor. İstemsiz yapıyor bunu. Yani bir kriz şeklinde düşünebilirsiniz. Ve bu yolculukların ne zaman nasıl olacağı belli olmuyor. İşte bunu tetikleyen bazı faktörler olduğunu fark etmiş mesela. Zaman yolculuğu yapmak istemediğinde onlardan uzak durmaya çalışıyor ya da onu o ana bağlayan bazı şeyleri fark etmiş. İşte o anda kalmak istiyorsa onlara yönelmeye çalışıyor. Ama genel olarak istemediği zamanlarda bir anda ortadan kaybolabiliyor. Bunun süresi de değişiyor anladığım kadarıyla. Şimdi arka kapak yazısında aslında şöyle yazıyor. İşte kontrol edemediği hastalığı yüzünden geçmişinde ya da geleceğinde duygu yüklü anlara gidiyor diyor. Fakat ben şimdi buraya kadar hiç duygu yüklü anlara gittiğini okumadım. Sadece annesinin ölümüyle ilgili bir sahne vardı. Oraya gittiğinden bahsediyor ama onun dışında yani çok alakasız yerlere de gidiyor bence. Hani bazı yerlere ne zaman neden oraya gitti o kısmını çok çözemedim açıkçası. Yani arka kapak yazısıyla çok fazla bağdaştıramadım anlattığı şeyleri. Bunun dışında bana izlerken film çok romantik gelmişti ama dediğim gibi ben detaylarını hatırlamıyorum. Şimdi hatırlamadığım için de bu olaylar böyle miydi filmde yoksa daha mı farklı yansıtılmıştı onu da bilmiyorum. Ama ben kitapta okurken Henry'yi gerçekten hiç sevmedim. Çünkü Claire'le 6 yaşında falan tanışıyorlar ve o arada Henry 40 yaşında falan galiba. Çok emin değilim kaç yaşında olduğundan da. Yani yaşı çok büyük. Sürekli Claire'in yanına gidip geliyor. Zaman yolculuğu yapıyor. Ve nedense hep aynı noktaya gidiyor. Onu da tam çözemedim. Neden sürekli aynı noktaya gittiğini. Ama aralarında geçen diyaloglar gerçekten benim pek hoşuma gitmedi. Yani beni biraz irite etti açıkçası. Hani Karısı olarak bakıyor çünkü çocuğa. İşte benim karım olacak ileride diye. Ama düşüncelerinden hiç hoşlanmadım Henry'nin. Bu yüzden bir tık böyle sinir olarak okuyorum kitabı. Yalan değil. Hani o girişteki romantik kısmı gitti benim için. Şu anda hiçbir romantikliği kalmadı. Sadece en son okuduğum bölümde oldukları anda tanışıyorlar. Yani ikisinin içinde normal zaman akışında olduğu bir zamanda tanışıyorlar ve işte ailesiyle beraber bir yemek yiyorlar Claire'in. Sadece o kısımları sevdim diyebilirim aslında. Yani normalde yaşlarının birbirine yakın olduğu zamanları okumak bana keyif verdi. Ama Claire'in çocuk yaşta olduğu ve Henry'nin de büyük olduğu süreçleri okumaktan hiç hoşlanmadım açıkçası. Bunun dışında zaman yolculuğu bizim bildiğimiz hep böyle bilim kurgu filmlerinde ya da kitaplarında gördüğümüz şeklinde bir zaman yolculuğundan bahsetmiyor. Genetik bir hastalık olduğu için daha farklı bir zaman yolculuğu yapıyor. İşte mesela anladığım kadarıyla şöyle, Henry birden çok Henry ile aynı anda aynı yerde olabiliyor. Mesela bir çocukluğundan gelen Henry oluyor, bir yaşlılığından gelen Henry oluyor ve hepsi aynı anda aynı yerde olabiliyorlar ve orada üçüncü normal zaman çizelgesinde olan Henry de olabiliyor. Ve bunlarla karşılaşmasında işte hiçbir sorun yok. Onlarla konuşmasında hiçbir sorun yok. Sadece yanında hiçbir şey götüremiyor. Yani zaman yolculuğu yaptığı anda gittiği yerde kıyafetleri dahi yok yanında. O şekilde bilmediği bir yere düşüyor bir anda. Ve ondan sonra da işte kendisine kıyafet bulmak için işte hırsızlık yapıyor. Orada bir şekilde bir hayatta kalmaya çalışıyor gibi söyleyebiliriz. Ve bunun dışında çok fazla konuşmuyor mesela. Gelecekle ilgili kimseye bir şey söylememeye çalışıyor. Ama anladığım kadarıyla söylese bile zaten o zaman çizgisi yine bozulmuyor. Orada bir kafa karıştırıcı bir şey var gibi geldi bana ama bakalım ilerleyen zamanlarda çözebiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi 208. sayfadayım. Bugünkü hedefim 260. sayfaya gelmek. Gülcan kitabı sayfalara böldü. Her gün işte belli bir sayfa sayısı kadar okuyoruz. Bugün de hedefim 260'a gelmek. Bakalım nasıl devam edecek. İlerleyen günlerde görüşürüz. Son videoyu o kadar uzun zaman önce çektim ki artık ne çektiğimi bile hatırlamıyorum neredeyse. Ben Zaman Yolcusu'nun Karısı'na devam ediyorum ama hiç okuyamadım gibi bir şey. Yani şu anda 280'deyim. En son kapattığımda 260'lardaymışım galiba. Daha doğrusu o günkü okuma planım o kadarmış. Şu an 280'lerdeyim. Galiba bir 5 gün kadar okumaya ara vermek zorunda kaldım. Evde bazı işler vardı ve asla oturup kitap okumaya vakit bulamadım. Bu yüzden de şimdi artık devam ediyorum ve bugün bitirmeyi düşünüyorum kitabı. 280'deyim. Kitap 480 sayfa, yani 200 sayfam var bugün okumak için. Şu an saat 15.55, bir saat sonra dersim var. Ama bir saat kadar okuyacağım kitabı. Ondan sonra da akşam devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü Türker bu akşam olmayacak. O yüzden kitap okuyabilirim diye düşünüyorum. Bakalım bugün bu kitabı bitirirsek yarın da büyük ihtimalle filmini ve sonra da dizisini izleyip bu videoyu bitiririm diye tahmin ediyorum. Bu hafta yetiştirebilirsem hafta sonu izlersiniz. Şimdi ben okumaya gidiyorum. Görüşürüz. Yine üzerinden haftalar geçen bir video çekiyorum. Zaman Yolcusunun Karısı'nı en son videoyu çektiğim gün bitirmiştim. Fakat bir türlü videosunu çekemedim. Şimdi dedim ki en son artık böyle bir toparlayayım kitabı. Çünkü kitabı pek sevemedim. Daha önce de bahsetmiştim aslında birazcık nedenlerinden. Dizisini ve filmini de izlemek istedim aslında kitabın, hani birlikte yorumlamak için. Çünkü filmini daha önce izlemiştim ve sevdiğimi hatırlıyorum. Fakat kitabı okuyunca hiç sevemedim. Böyle olunca da tekrar filmini izlemek istedim. Bir de dizisini çektiler. Galiba geçen sene olabilir. Tam emin değilim tarihinden. Yine aynı isimli Zaman Yolcusunun Karısı isminde dizisini çektiler. Fakat dizisini hiçbir yerde bulamadım maalesef ki. YouTube'a baktığımda fragmanı Blue TV'de var fakat Blue TV'de de yok dizi. Zaten internet üzerindeki diğer dizi izleme platformlarından da kaldırılmış telif nedeniyle. Bu yüzden ne yazık ki dizisini izleyemedim ama merak ediyorum. Hala takipteyim. Eğer diziyi bir yerde yakalarsam mutlaka izleyeceğim. Onun yerine işte dediğim gibi filmini izledim ve şimdi size birazcık karşılaştırmalı bir yorum yapacağım kitap ve film hakkında. Öncelikle kitabın en sevdiğim yönlerinden başlamak istiyorum. Zaten çok fazla yok. Bu yüzden onları anlatayım önce. Birincisi, hem Henry'nin hem de Claire'in gözünden okuyoruz kitabı ve böylece kimin ne düşündüğünü çok net görebiliyoruz. Bu çok sevdiğim yönlerinden bir tanesi oldu. Çift taraflı bakış açısı sağlıyor bize kitap hakkında. İkincisi ise zaman sıçramalarında asla kafanız karışmıyor. Çünkü her bölümün başında o günün tarihi ve Henry ile Claire'in yaşları yazıyor. Bu yüzden de gerçekten çok aydınlatıcıydı bu kısımları. Normalde çünkü birbirine girebilir. Çünkü inanılmaz karışık bir zaman çizelgesi var. Bir ileri gidiyor, bir geri gidiyor, bir günümüze geliyor falan derken böyle çorba olabilecek bir şeyi çok net olarak açıklamışlar bu şekilde. Bu en sevdiğim yanlarından bir tanesiydi. Şimdi gelelim sevmediğim kısımlarına. Bir kere günümüzde bu kadar çok pedofilik olayların döndüğü bir zamanda yaşadığımız için büyük ihtimalle bu şekilde bir kitap beni gerçekten rahatsız etti okurken. Çünkü geriye gittiğimiz dönemlerde işte Henry 38-40 yaşlarında ama Claire 6 yaşında falan. Ve bu dönemde o çocuğu böyle manipüle etme şekli, sürekli sen benim karımsın, işte ileride benim karım olacaksın şeklinde konuşması gerçekten çok rahatsız ediciydi. Ki hala çocuğun yaşı küçükken bile ona böyle farklı gözle bakmaya çalışıyormuş gibi bir his uyandırıyor insanda ve gerçekten bu kısımlar rahatsız ediciydi bence.
Bu bana hiç romantik gelemedi, bilmiyorum. Bazı insanlara çok romantik gelmiş galiba. Benim kitapta falan birazcık yorumlarına bakmıştım. Çok romantik bulanlar var ama yani bu küçüklük kısımları olmasaydı belki romantik bulabilirdim. Fakat bu çocukluk kısımlarından dolayı bana hiç romantik gelmedi. Aksine çok itici geldi bu kısımlar. İkincisi, artık kitabın sonlarına yaklaşırken o kadar çok hızlandırmış ki olayları. Sonunda bir şey olacak ve buna bir zemin hazırlaması gerekiyor yazarın. Yani o demiş ki de hadi bunu da böyle yapalım da oluversin demiş gibi bir hali vardı. Sonrasında Claire'in dağılması ve saçma sapan şeyler yapması gerçekten okumak bile çok sıkıcıydı. Yani hiç zevk almadım bu kısımlarını okurken. Aslında söylemek istediğim birkaç şey daha var ama çok spoiler olacağı için onları da söylemek istemiyorum. Ama genel olarak dediğim gibi ben kitaptan çok hoşlanmadım. Yani okunur mu okunur. Yani ön söz müydü? Giriş kısmı. Evet, giriş kısmı mesela gerçekten çok iyiydi. Muhteşem bir hikaye okuyacağınızı düşünüyorsunuz ama sonrasında bölümler bir başlıyor. Ondan sonrasını gerçekten beğenemedim. Okuduğum için pişman mıyım? Aslında değilim. Okunabilir bir kitap. Farklı. Oldukça farklı. Sadece dediğim gibi beni rahatsız eden bazı kısımlar vardı kitapta. Şimdi filme geçecek olursam, filmi neden sevdiğimi anladım. Çünkü filmde bu şekilde pedofilik anlaşılabilecek sahnelerin hiçbiri yok. Hepsini kaldırmışlar. Sadece daha güzel, daha keyifli olan sahneler kalmış. Bazı sevdiğim sahneler de kaldırılmış aslında. Mesela ailece yemek yedikleri bir sahne vardı. O kısmı izlemeyi isterdim ama maalesef filmde o sahneyi silmişler. Onun dışında son kısma gelirken ki durum da birazcık farklıydı. Kitapta farklı bir şey oluyordu. İşte o sona zemin hazırlayan. Ama filmde farklı bir şey yapmışlar. Bence filmdeki daha iyiydi bu arada. Ayrıca filmde Claire'ın kitapta söylediğim, çok bahsedemiyorum spoiler olacak diye ama bazı yaptığı saçmalıklar vardı. Onlar filmde yoktu. Bu kısmı da bence güzeldi. Filmde mesela her şey daha hızlı ilerliyor aslında. Bazı bölümleri kestikleri için çok daha hızlı ilerliyor film. Fakat çok daha romantik çünkü karakterlerin kitaptaki gibi gerçek yüzlerini görmüyorsunuz filmde. Bu yüzden de çok daha sevimli geliyor ve çok daha aşk dolu geliyor aslında filmi izlerken. Sonuç olarak filmi beğendim, kitabı beğenmedim. Benden çok duyamayacağınız bir cümledir büyük ihtimalle ama yani kitabı okumak yerine bence filmi de izleyebilirseniz çok bir şey de kaçırmazsınız açıkçası. Bu yüzden de çok böyle önerebileceğim bir kitap olmadı aslında benim. Ama yine de merak ediyorsanız alıp okuyabilirsiniz. Dediğim gibi farklı bir konusu var. Fakat işleniş tarzından dolayı ben çok sevemedim kitabı. Böylece toparlamış olduk. Dediğim gibi eğer dizisini de bulursam mutlaka izlerim. Eğer izlersem de Instagram'dan zaten sizinle bununla ilgili yorumlarımı da paylaşırım mutlaka. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.